Yooo, go, çakılın! oraya de şey Ali bekliyoruz. Ali atlarmış oradan. Ali atla, atla! Aç. Onlar atladı. Onlar atladı. Onlar atladı. Onlar oyuncağı mısın oğlum mı sen bir tanıdan açıyorsun? Ağzına vururum çekerim. ya. Ağzına vururum ya. Ağzına vururum ya. ya. Ağzına vururum de... <laughs> ya. No, ne vururum ya. Ağzına vururum ya. Ağzına vururum ya. Ağzına